Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güncel bilgiler videomun ikincisini çekeceğim. Elbette bütün yani videoların içinde herkesin bildiği beş on tane kesim vardır. Ama işte birimizin bildiğini diğerimiz, onun bildiğini bir başkası bilemeyebiliyor ya da unutmuş oluyor. Onun için e, umarım içinde herkesin işine yarayacak bilgiler vardır. E, şimdi başlıyorum. Tabii ki hangisiyle başlıyorum? En güncel bilgi olan Fatih Sondaj Gemisi ile. Malum bugün yirmi bir Ağustos iki bin yirmide Karadeniz açıklarında doğalgaz keşfedildi. Gemimizin adı Fatih Sondaj Gemisi. Trabzon limanından yola çıktı ve kuyunun adı ise Tuna bir. Şimdi buna bağlı olarak tabii ki doğalgaza bağlı olarak Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı da sorabilir. Bu da ismi Fatih Sondaj Gemisi ile aynı, oradan aklımızda kalabilir. Fatih Dönmez. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez. iki bin on sekiz iki bin üç yılları yirmi yedinci yasama dönemi, yani şu an yasamamız yirmi yedinci yasama dönemi. Aynı zamanda iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arası, yani şu anki de dahil on birinci kalkınma planı içerisindeyiz. Yani bu sayılara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi gelelim ikinci en güncellerden biri bence. Ayasofya'nın cami statüsüne geçmesine karar veren kuruluş. Evet, kim cami statüsüne geçmesine karar vermiş? Danıştay. Danıştay Başkanımız Zeki Yiğit. Ayasofya'nın eski Yunanca'daki anlamı ilahi bilgelik. Ayasofya'nın ilk müzeye dönüştürüldüğü tarih ve dönemin başkanı bin dokuz yüz otuz dört yılında İsmet İnönü döneminde ilk kez müzeye dönüştürülmüş. İlk milli parkımız Yozgat Çamlığı. Son milli parkımız Botan Vadisi. Evet, Başbakanı Adnan Menderes, Dışişleri Bakanı Fatih Rüştü Zorlu, Maliye Bakanı Hasan Polatkan'ın idamına karar verildiği Yassıada yirmi yedi Mayıs darbesinin altmışıncı yıl dönümünde hangi adla açıldı? Evet, Yassıada'nın tekrardan açılması Demokrasi ve Özgürlükler Adası olarak açıldı. İslam Konferansı Örgütü hangi olay sonrası kurulmuştur? Yani İslam Konferansı, oradan belki aklımıza gelir, Mescid-i Aksa'nın kundaklanması sonucu.
Kişinin kendi iradesiyle hak kazanabilmesi ve borç altına girebilmesi. Şimdi burada kişinin kendi iradesiyle diyor, kendisi yani işlem yapacak. Buna biz fiil ehliyeti diyoruz. Yani kendisi bir işlemde bulunduğu için, kendisi bir fiil altında olduğu için fiil ehliyeti. Buradan belki karıştırmayabiliriz. Hukuk tarafından tanınan ve korunan kişiye ait menfaatleri ne denir? Hak. Bu benim hakkım. Hukuk tarafından konuluyor, korunuyor. Beş Şehir eseriyle İstanbul, Konya, Erzurum, Bursa, Adana'yı anlatan yazar Ahmet Hamdi Tanpınar. Evet, eserin adı Beş Şehir. Osmanlı Sarayı'nda yaşamış ve Batı müziği tarzında besteler yapan, padişahlar için marşlar besteleyen İtalyan müzisyen. Evet, o zamanki müzisyen şu an bizdeki şef olan Donizetti. Belki buradan Doni'den gelir yani. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda dünya beşten büyüktür diyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hangi ülkeleri kastetmiştir? Evet, Birleşmiş Milletler Genel Konseyi'nde kararları veto etme hakkı bulunan daimi üyelerdir. Bunlar beş tane: Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Krallık, Fransa, Rusya, Çin Halk Cumhuriyeti ve on geçici üye bulunur. Burada genelde şıklara e, Almanya'yı falan koyuyorlar. Almanya bu beş daimi üye arasında yok. iki bin on dokuz Oscar ödülleri için Türkiye'nin belirlemiş olduğu yabancı dilde en iyi film adayı Ahlat Ağacı, Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı. bin dokuz yüz otuz üç yılında Cumhuriyet'in ilanının onuncu yıl kutlamaları için yapılan yarışmada birinci seçilen onuncu yıl marşını besteleyen Türk beşlilerinin en önemli sanatçılarından biri olan bestekar, evet, onuncu yıl marşının bestekarı Cemal Reşit Bey. Şimdi bestekarı Cemal Reşit Bey ama sözlerinin yazarı Faruk Nafız Çamlıbel, Behçet Kemal Çağlar'dır. Burada dikkat edelim, şaşırmayalım. Evet, dünyanın en büyük yanardağı Tambora Yanardağı hangi ülkededir? Tambora, Endonezya. En büyük Endonezya.
Şu an görevde olan ve Türkiye'nin otuzuncu Meclis Başkanlığı'nı yapıyor olan, aynı zamanda yirmi dokuzuncu Meclis Başkanımız da olan kimdir? Mustafa Şentop. Evet, hem yirmi dokuzuncu hem de otuzuncu Meclis Başkanımız olduğu için Şen. doksan beş yaşında hayatını kaybeden Tom Jerry ve Temel Reis çizgi filmlerinin yaratıcısı olan Oscar'lı sanatçı. Evet, hayatını kaybetmiş. Bunu da nasıl aklımızda kalıyor? Gene. Geneden aklımızda kalabilir. Gene gelse de keşke yapsa çizgi filmleri diyoruz. Türkiye'nin ilk kadın öğretmeni Fatma Refet Angın. Fatma. Şarbon denilen koyun, sığırlarda görülen bulaşıcı hastalıklarla kuduza karşı geliştirdiği aşı yöntemi ile dünya çapında ün kazanmış bilim adamı. Evet, Louis Pasteur. Endonezya ile Japonya'nın tam ortasında yer alan dünyanın en derin noktası. Evet, burada da en derin noktası olarak kabul edilen yeri soruyor. Mariana Çukuru. Mariana Çukuru. Yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük gölü. Evet, genelde göl demiyorlar da ne diyorlar? Deniz diyorlar buna. Ama aslında o bir göl. Hazar Gölü. Selçuklularda ruh ve sinir hastalıklarının tedavi edildiği yer bimarhane. Ee, bunu da işte Selçuklularda başka isimle, Osmanlı'da başka isimle falan söylendiği için karıştırmamamız adına. Nobel ödülünü almış ilk kadın bilim insanı, radyum elementini keşfetmiş olan kimyager ve fizikçi Maria Curie. Dünyanın ilk yazılı anayasası. Evet, ilk yazılı anayasası, anayasası A B D Anayasası. İlk e, anayasa örneği ise Magna Carta'ydı. Ama anayasa değil, anayasal belge. Kemal Tahir tarafından yazılan Bozkır'daki Çekirdek adlı roman C H P döneminde açılan hangi okulun eğitim modelini eleştirmiştir? Köy enstitülerini. E, bunda genelde biliyorsunuz hangi gelişme Atatürk dönemindedir değildir sorularına çok geliyor. Atatürk dönemi bir gelişme değil, bunu koyuyorlar genelde.
Türkiye'nin en büyük ve dünyanın ikinci büyük kanyonu Ulubey Kanyonu. Ulu bir Bey. Modern Türk Edebiyatı'nın en önemli eserlerinden biri olan bin dokuz yüz yetmiş yılında T R T Roman Ödülünü kazanan Oğuz Atay'ın ilk romanı Tutunamayanlar. Rönesans hareketlerinin ilk olarak başladığı ülke. Evet, gelsin cevap İtalya. Dünyanın yedi harikası içinde yer alan İskenderiye Feneri hangi ülkededir? İskenderiye Feneri Mısır'da. iki bin on sekiz yılında UNESCO Dünya Mirası listesine girip Türkiye'nin de UNESCO Dünya Miras listesindeki sayısını on sekize çıkaran arkeolojik alan. Evet, bunu da geçen senelerde özellikle çok ismi geçti. Bu sene, geçen sene. Şanlıurfa Göbekli Tepe. İlk yerli tiyatro eseri olan Şair Evlenmesi oyununun yazarı Şinasi. Şair Evlenmesi Şinasi. Mozart'ın Mehter müziğindeki davulların ve zillerin vuruşlarını melodik bir anlatım vererek yarattığı opera eseri Saraydan Kız Kaçırma. Hristiyanlığın ilk kilisesi olarak bilinen Pierre Kilisesi hangi ilimizdedir? Hatay. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayat hikayesini anlatırken lise yıllarında bana yeni ufuklar açtı ifadesini kullandığı tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bilge. Şıklara mutlaka Kemal ismini koyarlar diye düşünüyorum. İkinci Dünya Savaşı'nın bitirilmesindeki rolünden dolayı Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilen ve Time dergisi tarafından kapak yapılıp yılın adamı seçilen lider. Evet. Rusya lideri Stalin. Ee, bunu da karıştırmayalım arkadaşlar. Bu İkinci Dünya Savaşı'nın bitirilmesi diyor. Bir de Soğuk Savaş dönemi vardı. Yetsin artık barış diyorduk. Boris. Bu İkinci Dünya Savaşı Stalin. Soğuk Savaş dönemi yetsin Boris. Dünyanın en iyi on sokak lezzeti anketinde ilk ona giren yiyeceğimiz lahmacun iki bin yirmi yılında.
Anıtkabir'e çıkarken Aslanlı Yol'un etrafında olan heykeller neyi temsil eder? Oğuz boyunu. Şimdi genellikle bu sene e, Cumhurbaşkanlığı forsundaki on altı Türk devletini soruyorlar. Yani o gündemde. Ama belki de şaşırtmak için Aslanlı Yol'dan gelir. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Belki sonradan tekrar yine paylaşırım. Sizin de bildiğiniz, özellikle bu çıkar dediğiniz varsa yorumlara yazıp paylaşabilirsiniz bizimle. Hem benim hem de başkalarının eminim ki çok işine yarar. Umarım bu videoda da kendi işinize yarayacak videolar bulmuşsunuzdur. Faydalı olması dileğimle iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.